Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar burada olduğunuz ve beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar, e, abone olarak, paylaşarak, güzel yorumlar yaparak, bildirim zilini açarak yeni videolarımdan haberdar olabilir ve e, ta- takipte kalarak güzel paylaşımlarıma ortak olabilirsiniz. Şimdi bugün sizlerle sağlıklı tariflerimden bir diğeri olan evde elma sirkesi yapımını anlatacağım. Ben şurada gördüğünüz gibi bu kavanozlarımı ve bu şişelerimi ben kendim evde yapıyorum ve biz bunları günlük olarak bir su bardağı suyun içerisine iki yemek kaşığı koyarak tüketiyoruz. Tercihimiz sabah kahvaltıdan sonra bir su bardağı ve akşam yemeğinden sonra bir su bardağı şeklinde. Bunu niye yapıyoruz? Birincisi, şu anda ülkede salgın olan virüsel hastalıklar var. Onlara karşı, bakterilere ve virüslere karşı koruyuculuğu ve bağışıklık sistemini desteklemesi. İkincisi sebebi ise e, idrar yolları, mesane, e, böbrek e, ve o, o boşaltım sisteminde biriken atıkların, toksinlerin dışarı atılmasını sağlaması için. E, ve elma sirkesinin e, tüketiminin çok büyük faydaları var. Özellikle kan şekeri dengelemede, kolesterolü düşürmede, sağlıklı kilo kaybında ve çok acıkan insanlarda bir türlü işte doyu, tokluk hissi hissetmiyorum, işte ne yesem kendimi aç hissediyorum hissinde olanlarda tokluk hissini geliştiriyor. Ayrıca vücuda direnç sağlıyor, bağışıklığı güçlendiriyor. Hepsinden önemlisi vücuttaki birikmiş olan bütün atıkları atıyor ve bu sayede ciltte, deride ya da insanların bedeninde sivilce, akne ya da o tür rahatsızlıkların oluşumunu engelliyor. Elma sirkesinin faydalarını internet üzerinden araştırabilirsiniz ve müthiş faydaları var. Ve Türkiye'de ve dünyada da çok fazla üretilip ve kullanılmakta. Elma sirkesini salatalarınıza da ekleyebilirsiniz. İçmek istemiyorsanız yaptığınız salatalara iki üç yemek kaşığı ekleyerek tüketebilirsiniz. O şekilde de elma sirkesini günlük kullanımı yapmış olabilirsiniz. Ben elma sirkesini aşağı yukarı dört beş yıldır devamlı evimde yapıyorum. Bittikçe de şu şekilde yapıyorum. Şöyle şişeliyorum ve bittikçe tekrar kavanozlarla yapıyorum. Ve bu şekilde evimdeki elma sirkesinin e, Tükenmesine izin vermiyorum. Hatta e, bu şişelerden e, sekiz on tane yapıyorum, on on beş tane yapıyorum. E, çocuklarım da geldiklerinde e, kendi evlerine götürüyorlar. Onların da tüketmeleri için onları teşvik ediyorum. E, çünkü e, hiçbir yan etkisi olmayan, e, aşırı derecede faydası olan, e, söylediğim gibi şu anki ortamda bağışıklık güçlendirici ilaçlar kullanmak yerine doğal elma sirkesinden günde iki yemek kaşığı bir su bardağı suyla tüketmeniz bile e, çok faydası oluyor. Çünkü e, bunların hepsi denenmiş, kanıtlanmış, ispatlanmış şeyler. E, internetten de birçok konuda araştırmasını yapabilirsiniz. Sağlıklı kilo kaybı yapıyor. Yalnız her şeyi yiyip elma sirkesi içerek zayıflayamazsınız arkadaşlar. Ben kendim kullanıyorum. Şu anda yirmi kiloya yakın verdim. Hatta yirmi bir kilo verdim. Fakat sadece elma sirkesiyle değil. Bunu sağlıklı bir beslenme düzeni oturtturdum. Bu sağlıklı beslenme düzeni oturduktan ve düzenli elma sirkesi kullandıktan sonra tatlı ihtiyacım azaldı. Yani kesinlikle öyle tatlıya saldırma hissi vardı. Böyle tatlı gördüğümde bir dilim, iki dilim, üç dilim derken ya da evde kalkıp herhangi bir şey tatlı var mı? Yoksa da şerbet yapıp içiyordum. Yani tatlı ihtiyacını gidermek için balı şerbet yapıyordum. Şu anda o hissim geçti. Yani şuraya istediğiniz tatlıyı koysanız bile ya ucundan alıyorum ya da yemek istemiyorum. Yani o ihtiyacımı giderdi. Ve tokluk hissi vermesi çok önemli sağlıklı kilo kaybında. Ee, söylediğim gibi yani sadece elma sirkesi içerek zayıfladım. Ee, iki üç kilo verirsiniz belki toplam beş altı ayda elma sirkesiyle. Ama dengeli beslenmeyle elma sirkesini birleştirirseniz o zaman daha sağlıklı bir kilo vermiş oluyorsunuz. Şimdi elma sirkesinin yapımına geçelim. Şu anda benim yapılmış bir elma sirkem var. Size göstereyim şurada. Ee, bu aşağı yukarı üç aydır bu şekilde. Şimdi ben bunun elmalarını çıkaracağım ve bunu e, süzüp şişelere koyacağım. Orada da zaten fermentasyonuna devam edecek. Ee, istediğiniz şöyle arkadaşlar, istediğiniz kavanozda yapabilirsiniz. Benim kavanoz ölçüm bu. Bir de bunun bir uzun boyu var. Ondan yapıyorum. Yani elma sirkem çok azalmışsa daha büyük bir şeyle yapıyorum. Eğer elma sirkem yedekte varsa bu şekilde yapıyorum. Çünkü bir öncekilerini kullanırken bu da beş altı ayını sekiz on ayını doldurmuş oluyor. Bu şekilde hepsi gerekli süreyi doldurmuş oluyor. Şimdi elma sirkesinin yapımına geçelim. Elma sirkemiz için doğal bala, elmaya kırı, şey kırmızı, sarı, yeşil hiç fark etmez. Ben bazen şöyle yapıyorum. Yarısını kırmızı elma, yarısını sarı elma yapıyorum. O zaman tadı daha hoş oluyor. Ve kesinlikle Hiçbir içerken de hiçbir rahatsızlık vermiyor, boğazı yakmıyor. En büyük özelliği doğal elma sirkesinin o sirkenin boğaza verdiği aşırı bir şey olur. Hazır sirkelerde yakar içinizi, boğazınızı, bir yanma hissi verir. Doğal elma sirkesinde bu olmuyor arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Özellikle şöyle yaralı bereli elmalardan daha güzel oluyor. Çünkü e, bunlarda daha ilaç kalıntısı olmuyor. Bu, bu şekilde e, bunlarla yapıyorum. Söylediğim gibi benim e, kavanozlarım ya böyle büyük oluyor. E, eğer sadece e, kısa süre için yapmam gerekiyorsa ya da sirkem çoksa bir az bir şey daha yapayım bir kenarda oluşsun diyorsam da böyle küçük kavanozla yapıyorum. Şimdi sizlere bununla ilgili bir tarif vereceğim. Bundan nasıl yapabilirsiniz? Ölçüsü nedir? Arkadaşlar bu yarım kiloluk kavanoz. Bir kilolu yapmak isterseniz ölçüyü bunun iki katı tutacaksınız. Şimdi ben yarım litrelik bir kavanoz için size ölçüyü veriyorum. Elmamızı şöyle arkadaşlar kesiyoruz. Kestikten sonra su çubuğunu alıyoruz. Eğer şöyle bozuk yerleri varsa oraları alıyoruz. Bozuk yeri yoksa şu kısmını da alıyoruz. Orada çünkü. Elmayı ben çekirdekleriyle falan koyuyorum. Hiç öyle ayıklama şeyine girmiyorum. Çok da fazla da doğramıyorum. Şöyle üç dört parçaya bölüyorum. Şimdi bunu bir kırmızı bir sarı elmadan yapacağım için kırmızı elmanın diğer parçasını kullanmayacağım. Sarının da yarısını kullanacağım. Bu kadarı yeterli. Yani bu kavanoza aslında arkadaşlar bir e, elma yeterli oluyor bu kavanoz için. Şimdi şu şekilde söylediğim gibi çok küçük doğramıyoruz. Çok da büyük de doğramıyoruz. Ee, elmanın şu arka kısmı eğer geliyorsa oraya alıyoruz. Şu kısmını doğrayacaksak bu kısmını alıyoruz. Ve çekirdeklerle birlikte doğruyoruz. Doğradıktan sonra aslında yapımı çok basit. Şöyle bir tatlı kaşığı bal ilave ediyoruz. Büyük kavanozda yaparsanız iki tatlı kaşığı ilave edebilirsiniz. Hiçbir zararı olmuyor çünkü e, balın fermentasyonu hızlandırıyor ve e, baldaki e, probiyotiklerle elmadaki probiyotikler ve nişasta birleştiğinde elma sirkemiz daha hızlı bir şekilde fermentasyonunu tamamlamış oluyor. Sonra içerisine şöyle kavanozun çok üstüne çıkıp kapağı değmemesi için aşırı doldurmuyoruz. O şekilde temiz içme suyumuzu koyuyoruz ve elma sirkesi ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar elma sirkesi bu şekilde ama neden bu şekilde? Çünkü beklediği için bu şekilde. Aslında doğalını şimdi size göstereyim. Tabi sallayınca köpürecek biraz.
Aslında elma sirkesinin doğal rengi budur. Yani içtiğiniz zaman da zaten beklediğinde böyle altına, anası altına dumar. Şu altında biriken e, kısma biz elmanın anası diyoruz. Fermentasyonu sağlayan ve faydalı olan kısım o. Elmanın nişastası. Nişastayla birleşince, e, su, nişasta ve bal birleşince bu şekilde renk alıyor. Kullanmadan önce bu şekilde bir çalkalayın. Sonra iki yemek kaşığı bardağınıza ekleyip içebilirsiniz. Şimdi elma sirkemizi yaparken şöyle bu kavanoza beş tatlı kaşığı da sirke eklemek zorundayız. Sirke eklemek zorundayız çünkü e, elmanın özü ve anasının geçmesi ve fermentasyonu sağlaması için e, bu şekilde bir karıştırıyoruz. Şöyle iyice bir karıştırıyoruz. Bal ve sirke birbirine şey yapsın, adapte olsun. Sonra arkadaşlar bunu bu şekilde üç ay kavanozda bekletiyoruz. Ağzını açık bırakıp üzerine bir peçete de geçirebilirsiniz. Ee, kapağını kapalı tutarsanız e, şey oluyor, kabarıklığı falan çok oluyor. Şu şekilde kapağını kapalı tutup her gün açıp karıştırabilirsiniz de. Ama ben şöyle plastik şişelerim var, turşu kaplarının üstünde çıkan. Onları şu şekilde geçiriyorum. Şöyle. Elmalar altta kalıyor ki üste çıkıp şey olmasın. Üste böyle küflenir gibi oluyor. E, Yumuşuyor ve e, kokusu ve tadı değişiyor. Bu şekilde yapıyorum ve onun ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Günlük olarak gidip şu şekilde şöyle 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 çalkalıyorum. Çalkaladıktan sonra o fermente oluyor. Aşağı yukarı her gün kapağını açıp şöyle kapağını açın. Bu koyduğunuz plastiği çıkarın ve karıştırın ve kapatın, daha faydalı olur. Ama onu yapmayabilirsiniz. Haftada bir de karıştırabilirsiniz. Bu şekilde bir ay kalıyor ve elmaların şu şurada gördüğünüz gibi rengi ve şekli dönüp suyun da bu şekilde bulanıklaşması lazım. Bir ay bu şekilde bekletin. Ortamınız soğuksa e, ve bulunduğunuz yer serinse üç ay bekletebilirsiniz. Ama e, eğer sıcak bir ortamdaysa, benim evim sıcak olduğu için çok çabuk oluyor. E, bir ayın sonunda e, bu kavanozun kapağını açın ve bu, bu şekilde tekrar mayalanmasına izin verin.
Bir ay bekledikten sonra bu, bu şekilde arkadaşlar kavanozun kapalı olarak ve arada karıştırarak o bir ayın sonunda da kavanozun kapağını açıyorsunuz. Yine elmalar içerisinde kalacak ve üç ay bu şekilde bekletiyoruz. Şöyle. Şöyle yapayım. Evet. üç ay bu şekilde bekletiyoruz. Yalnız şu işlemi yapıyoruz. Hava alması için. Bu şekilde üç ay bekletiyoruz. üç ayın sonunda rengimiz bu şekli aldığında, fermentasyonu tamamladığında içerisinden elmaları çıkarıp isterseniz böyle şişeye boşaltın. İsterseniz elmaları çıkardıktan sonra kendi kavanozunda beklemeye bırakın. Bu şekilde muhafaza ederek elma sirkesini üç ayın sonunda kullanıma hazır kullanabilirsiniz. Eğer çok fazla yaparsanız zaten bir arkasını yaptığınızda söylediğim gibi benim bu bir buçuk iki yıllık olan elma sirkelerim, hatta daha fazla, bu altı aylık olan üç ay aynı şekilde böyle kavanozda beklettim. Ondan sonra elmalarını çıkaracağım şimdi. Ve bu şekilde elma sirkem hazır ve tadı içimi de çok rahat ve kolay, kullanımı da çok faydalı ve kesinlikle sağlığa çok faydası var. Yapıp denemenizi ve tüketmenizi öneririm. Bugünlük benden arkadaşlar bu kadar. Hayırlı ve sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın.